Herkese selam.
Selam.
Bugün yiğenim Derin'le beraber deniyorum öyleyse varım diye bir köşe bölüm yapmak istedik. <laughs> Benle devamlı video çekmek istiyordu. En büyük destekçim olur kendisi. <laughs> Eminim ikinci, üçüncü videoda bu kadar çekingen ve utangaç olmayacak. Şimdi biz deneyeceğimiz şeyi dün aldık aslında. Biraz da fazlasıyla yedik. Şurada 4 tane falan <laughs> kaldı. <laughs> Biraz yemiş bulunduk. Neyse, hiç sıkıntı yok. Yorumlarımızı söyleyelim bununla alakalı. BİM'den aldık biz bu dondurmaları, küçük dondurmalar. Böyle içinde bir kaç tane vardı Derin?
Yani 10 olabilir, belki 8.
10 belki de 8 tane falan vardı. Hatırlamıyoruz tam olarak.
Yani 2 taneydi.
Neyse, BİM'e gidip sayabilirsiniz. Öyle diyelim.
10 vardı.
10 vardı. <laughs> 79 liraya aldık biz bunu.
79 muydu, 70 miydi?
79. 79'du teyzeciğim.
Ha.
Yani 79 liraya aldık. Eminim bundan 3 sene sonra falan bu videoyu izlediğimiz zaman diyeceğiz ki vay be 79 liraya alıyormuşuz falan. Nasıl şu anda 2-3 sene önceki videoları izliyorsak vay anasını diyorsak o zaman da öyle diyeceğiz. Neyse şimdi deneyelim hadi Derocuğum. Açalım. Aynı zamanda File'de de satılıyor. File ve Bim zaten aynı kuruluşlar biliyorsunuz ki. Yenelim.
Hı.
Çikolatası güzel.
Hı.
Kreması da güzel. Sence? Güzel mi?
Onda kaç?
Beğenmediğim bir şey var ama. Neyse ilk defa yiyormuş gibi yapmayalım. Benim bunda beğenmediğim tek şey korneti aşırı yumuşak.
Hı.
Yani kornet dediğim biraz böyle çıtır çıtır olması gerekiyor. Ama kornet aşırı yumuşak. Bu yüzden puanım 10 üzerinden mi verelim?
Hı hı. Kaç istiyorsun?
10 üzerinden 3.
Ya.
Çünkü kornet bence bu yani dondurmanın zaten mini kornet olarak satılıyor.
Onda 8.
Onda 8 mi? Vay be, çok bonkör.
Ya.
Dondurma mini kornet olarak satılıyor zaten ama kornetin çıtır çıtır olmasını beklerken böyle yumuşak nemli bir şekilde geldiğinde bence amacına pek uygun olmuyor. Olsun ama yenmeyecek gibi değil.
Hı.
Yiyoruz ya.
Ne der o bitirdi. <laughs> Kapatalım mı?
Kolay mı?
Bu kadar. Kapatmak ister misin? İlk videomuzu ben mi kapatayım?
Sen.
Tamam. Kanalımıza abone olmayı, videoyu
Ve like atmayı unutmayın.
<laughs> ve like atmayı unutmayın.
Yoruma yazabilirsiniz denememizi istediğiniz şeyleri.
Ne? Denememizi istediğiniz bir şey varsa yorum atabilirsiniz. Dero ile ben denemeye hazırız, değil mi? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam mı? Oldu mu?
Al.
Tamam, hadi yükleyelim şimdi.